Slot Oyunları Asgard'dan hepinize selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün Sweet Bonanza bindeyim. Gördüğünüz gibi kırk binlik güzel sağlam bir kasayla geldim. Yüklememi yaptım, oyunu açtım. Beraber önden kırk elli tane turboyu açarak farmlayacağız, çevireceğiz. Hemen sonrasına satın alım, süper satın alım karışık şekilde Bonanza bini zorlayacağız. Bugün yirmi Nisan Pazar. Umuyorum ki pazar akşamında sağlam güzel bir vurgun yakalarız. Ee, bütün haftayı büyük de bir vurgunla kapatırız. Hedefim bu yönde. Son olarak şunları da söyleyeyim, beraber hızlı şekilde oyuna geçelim. Bugüne kadar bana başımı ağrıtmamış olan, sorunsuz, sıkıntısız, problemsiz yerleri soran, yazan, mesaj atan, merak eden herkes için, bütün arkadaşlarım için en üst bölümde yorumlar kısmında sabitliyorum. Ayrıca şu anda e, oyuna girdiğim yeri de biraz satırında, parantez içerisinde yine e, yorumlar kısmında belirteceğim. Umarım açıklayıcı olmuştur. Anlamadığınız bir şey olursa da sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Ee, kısacası durum bu şekilde. Kendime bol şans, oynayan arkadaşlarıma bol şans, oynamayanlara keyifli seyirler. Genelde şeker oyunlarında bu şekilde başlıyoruz. Farm atarak başlıyoruz. Birazdan çok az bir süre sonra satın alıma döneceğim. Süper satın alıma döneceğim. O şekilde zorlayacağız. Arkadaşlar çekiliş de devam ediyor. Bugün kırk binle geldim. Minimum ikiye katlarsam, seksen bin ve üzerine çıkarsam yorum yazmış olan herkesin ismini alıp çekiliş listesine giriyoruz. Çıkan sonuçların da buradan duyurusunu yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Dediğim gibi yorum yapmanız katılmanıza yeterli. Fakat videomu beğenen, kanalıma abone olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Beğenen, abone olan herkese, ya beğenip abone olursanız beni ayrıca mutlu edersiniz. Şöyle dört binlik satın alımdan başladım. Gelsin bakalım. Ee, çekiliş sonuçlarını çok büyük ihtimal yarın e, buradan açıklayacağız. Şimdiden kazanan arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olmasını da diliyorum. Güzel günlerinde harcasınlar. Bu arada bin x kaçtı. bin x kaçtı. Bir an kafamı çevirmiştim. Ekranı görür görmez bin x oradan aktı gitti. Sağlık olsun abi. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Düz satın alıma bin x düştü. Eğer ki buradan patlatsaydık, işte buralara bir yere düşseydi içinden geçerdik oyunun. Son spin. Var mı devamı? on beş çarpana da ulaşmıştı. Yani bildiğimiz gibi ilk satın alımdan bu tip satın alım oyunları bir şey vermiyor. on binlik süperden devam ediyorum. Ama yani o bin x'in kaçması çok kötü oldu. Onu bir patlatabilseydik.
En az ikiye katlardık kasamızı. Hadi bakayım, daha spin var. Süper satın alımdan güzel şeyler bekliyorum. Sağlam çarpanlar istiyorum. Hadi abi pas geçmeyelim. bin x lan ver işte artık be. Ver artık lan. Bugünkü ikinci bin x. Son iki spin artık. Son spin. Yürü oğlum, gelsin devamı. Lan patlat aslanım lan. Olmadı buradan. Şöyle arttırıyorum. on dört binlik süperden devam ediyorum. Gönder gelsin abi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Pas geçerek başladık. bin yetmiş beş x burası, yürü oğlum. Devamı gelmedi. otuz üç katından bin yetmiş beş x patlattık buradan. Tek spinden. otuz altı bini kasaya koyabildik. Devamı gelseydi çok farklı şeyler olurdu oradan. Çok farklı şeyler olurdu. Hadi burası da iyi. Lan buraya düş bari büyük bir çarpan. Hadi be oğlum. iki yüz katını geçtik. Çarpanı büyütmedi. Çarpanı büyütmedi. Son beş. yüz kırk olduk. Lan lan kalpleri patladı lan. Hadi oğlum lan. Deli etti beni ya. Son iki. Son spin genelde vermez. yüz çarpan. Devam. on sekiz binlik süperden gelsin abi. Hadi bakayım. Muz, mavi. Muz geldi. Mavi düşer mi? Düştü. Çarpan büyür mü? Büyüdü. Büyümüş çarpan. yüz x olmuş. yedi yedi yüz elli yazdık kasaya. Burası yetmiş beş çarpan şu an. Fena değil. Fena değil. Bonanza buradan hızlı başladı. Son yedi spin. Hadi aslanım, son beş. Son üç. Vermiyor ki, patlatmıyor. Yani son spinlerin hepsini boş geçtik. Üst üste dört beş tane boş geçti. Şöyle otuz binlik süperden de bastım. Gönder gelsin bakalım. yüz x ver yeşili. Lan hadi oğlum lan.
Son sekiz spin. Güzel bir şeyler istiyorum senden. Muz. Düştü. Erik. Düştü. Çarpan düş artık. Lan orospu çocuğu Bonanza. Ananı sikeyim ya. Bugün kafayı yedirtti bana ya. Bir türlü böyle oyunu koparıp götüremiyoruz. Var mı? üç şeker artı beş geldi. Artı beş geldi buradan. Yani büyük bir satın alım olduğu için her spin çok değerli, çok kıymetli. Özellikle süper satın alımlarda daha da kıymetli. O yüzden artı beş bizim için iyi olabilir. Güzel şeyler getirebilir. Sanki bir artı beş daha mı düşer? Muz. Çarpan büyütmüyor ki çarpanı. Ananın amı ya. yirmi atıyor, yirmi beş atıyor. Şöyle sağlam patlayan yere, sağlam katladığımız yere düşmüyor yüz çarpanı, bin çarpanı. Son spin. Olmadı. Ee, şu an yetmiş beş bine gelmiştik. Tekrardan otuz binlik süperi bastım. Gelsin bakayım. Hadi oğlum, daha spin var. Güzel. Son spinlere doğru gidiyoruz. Hala bir hareket göremiyorum. Üst üste pas geçiyor, boş geçiyor. Şimdi yetmiş beş çarpan. Ver moru bir tane. Bir tane mor. Düşmedi. Bir tane mor göndermedi. Son spin patlamadı. Tekrar bastım. otuz binlik süperden devam ediyorum. Gelsin. Buradan da vermezse all-in yapmayı düşünüyorum. Yani vermeyecek gibi de görünüyor. Erik. Artı beş. Yani artı beş göndermeyeceksen şu iki şekeri gönderme artık. Yer kaplıyor ekranda. Onu gönderene kadar çarpan gönder lan. Topsun lan Bonanza.
Yine iki şeker. Gerçekten bugün insanın sinir uçlarıyla oynuyor Bonanza bin. Çarpan göndermemek için, sembollerin oturmaması için deli gibi şeker gönder. bin x patladı, yürü. Adamsın işte bu, yürü. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Yapıştırdık buradan. Tekte yetmiş yedi bin. Cayır cayır vurduk buradan. Şimdi keyiflendim işte. Şimdi keyiflendim. yüz binin üzerine attık kendimizi. Buradan da dokuz buçuğu koyduk. Son spin olur mu? Olabilir. Hadi çarpan. Hadi oğlum, büyük, büyük bir çarpan. Artı beş geldi. Son üç spin. Son. Vermedi. Vermedi. <clears throat> Yani şu an totalde yüz yirmi beş bine kadar geldik. Ulaştık. Güzel katladık. Devam edelim. Arttırdım. elli binlik süperi aldım. Hadi. Hadi. Yürü oğlum. Lan be, yüz elli beş katı. Son beş. Son. Hadi buradan. Çarpan büyüt. Lan çarpan büyüt lan. Abi yapma artık şunu ya. Patlayan yere, katladığımız yere yirmi beş çarpan atmaktan vazgeç lan. Midem bulandı yirmi beş çarpandan. Ananı sikeyim ya. Bastım hepsini gelsin. seksen bine attım. Pas geçme. Şu an kilitlenmiş durumdayım oyuna. Pas geçiyor. İyi patladı. Devamı yine yok. Çarpan göremiyorum ki. Ya sadece böyle bir kere patlayınca çarpanı veriyor. Ama böyle seri şekilde patlasınca göremiyorum. yetmiş beş x. Ananın yeter be.
Mor patladı dört yüz katı. kırk çarpan lan, büyüt şu çarpan artık. altı yüz elli katı. Lan her şey patladı, bir x düştü. bir x düştü. Aa, bir x düştü. Büyük vurduk. Büyük vurduk. Rekor vurduk. Adamsın oğlum lan. Adamsın lan. Şoka soktu beni. bin x sekiz yüz elli bin. Rekor vurduk. Koydum noktayı, kaçtım, hoşça kalın.